Yar ben sana eş olam, eş olam yoldaş olam. Yar ben sana eş olam, eş olam yoldaş olam. Gittiğin yollarına bir dikili taş olam. Gittiğin yollarına bir dikili taş ol.
Aynan olmak isterdim. Hiç aklıma gelmezdi. Bir aynayı kıskanacağım. Düşündükçe aynanın çıldıracağım. Bir ayna benden nasıl şanslı olabilir ki? Şimdi başucunda duran ayna olmak isterdim. Benim karşımda oturup süslenmeliydi. En güzel halini de, en masum halini de ben görmeliydim. Bir sigara yakıp benimle dertleşmeliydin. Benimle konuşurken saçlarını taramalıydın. Bir ayna benden şanslı olabilir mi? Benden şanslı olabilir mi?
Al beni götür beni, sinemde yatır beni. Al beni götür beni, sinemde yatır beni. Bu ne zalim ayrılık, her gün ağlatır beni.
Mesela ben şahit olmalıydım. Kıyafetlerin ile kavgalarına, kırmızı rujunu bir silip bir sürmene. Ben bilmeliydim hangi kokuyu sürdüğünü.
Makyajın ile vedalaşırken ben olmalıydım karşında. En mahrem sırlarına ben vakıf olmalıydım. İçine ne giydiğine ben bilmeliydim. Sabah gözündeki çapağı ilk ben görmeliydim. Yanağındaki gamzeyi, gözlerinin rengini, kirpiğinin sayısını, tarağında kalan saçın sayısını, en çok da neden aynan olmak isterdim bilir misin? Bendeki seni görmen için bir de uğruna dünyalardan vazgeçtim. Gözlerinde kendimi görmek için, gözlerinde kendimi görmek için dünyalardan vazgeçtim.